Günlük Yaşamda Temel Türkçe, Kadir ve Emine ile günlük rutinler. Kadir her sabah kahvaltı yapıyor. O genellikle peynir ve zeytin yer. Emine akşamları kitap okur. En sevdiği kitaplar macera romanlarıdır.
Kadir hafta sonları bisiklete biner. Genellikle parkta bisiklet sürer. Emine her gün İngilizce çalışır. İngiltere'ye gitmek istiyor çünkü.
Kadir pazartesi günleri alışverişe gider. Genellikle meyve ve sebze alır. Emine yazları yüzme kursuna gider. Yüzmeyi çok sever.
Kadir her akşam televizyon izler. Futbol maçları en sevdiği programlardır. Emine haftada bir kez sinemaya gider. Komedi filmlerini tercih eder.
Kadir her gün işe gider. O, bir ofiste çalışır. Emine her sabah erken kalkar. Güne yoga yaparak başlar.
Kadir her öğle yemeğinde çorba içer. Mercimek çorbasını çok sever. Emine her gece dişlerini fırçalar. Diş sağlığına önem verir.
Kadir haftada bir kez arkadaşlarıyla buluşur. Genellikle kafede otururlar. Emine hafta sonları bahçe işleri yapar. Çiçekleri sulamayı sever.
Kadir her gün gazete okur. Haberleri takip etmekten hoşlanır. Emine her cuma alışveriş merkezine gider. Yeni kıyafetlere bakmayı sever.
Kadir yazları pikniğe gider. Genellikle ailesiyle birlikte gider. Emine kışları kayak yapar. Dağları çok sever.
Kadir her gün cep telefonunu kontrol eder. Sosyal medyayı takip eder. Emine her akşam yemek yapar. Türk mutfağını çok iyi bilir.
Merhaba arkadaşlar.
Hello friends.
Bugünkü dersimiz tanışma.
Our lesson today. Meeting.
İyi günler. Benim adım Hamza.
Have a nice day. My name is Jane.
Tanışma anında kullanılan cümleler.
Phrases used at the time of meeting.
Adın ne? Adınız ne?
What is your name?
Nasılsın? Nasılsınız?
How are you?
Kaç yaşındasın?
How old are you?
Nerelisin? Nerelisiniz?
Where are you from?
Nerede yaşıyorsun?
Where do you live?
Okuyor musun yoksa çalışıyor musun?
Do you study or work?
Ne iş yapıyorsun?
What do you do?
Ne okuyorsun?
What do you study?
Evli misin yoksa bekar mısın?
Are you single or married?
Nasıl gidiyor?
How is it going?
Teşekkürler.
Türkçe dersleri, cümleler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar beyefendi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Acaba boş odanız var mı?
Maalesef boş odamız yok.
Peki, teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Kahvaltıda ne var?
Kahvaltıda beyaz peynir, zeytin ve yumurta var.
Başka bir şey yok mu?
Çay, kaşar peyniri ve simit de var.
Eline sağlık. Teşekkürler.
Akşam yemekte ne var?
Mercimek çorbası ve ızgara köfte var.
Tatlı yok mu?
Tabii ki var. Baklava. Bugün okulda hangi dersler var?
Beden eğitimi ve tarih dersleri var. Beden eğitimi dersinde bahçede basket oynuyoruz.
Bugün tarih dersinde Lale Devri'ni göreceğiz. Çantanda kalem var mı?
Sınıfta öğretmen yok. Kırtasiyeden kalem ve silgi aldım.
İngilizce dersi için sözlük aldım.
Uzun boylu öğretmen sınıfa girdi.
Sınıfta 20 öğrenci var.
Dersler 40 dakika sürüyor. 20 dakika teneffüs yapıyoruz.
Kantinde çok sıra oluyor.
Simit ve gazoz alıyorum.
Dersler akşam 5'te bitiyor. Sınıfta askı var mı?
Evet, sınıfta askı var.
Sınıfta harita var mı?
Evet, sınıfta harita da var.
Okulun küçük bir kütüphanesi var.
Kütüphanede ders çalışıyoruz.
Kütüphanede internet hizmeti de var. Türkçe öğrenmek istiyorum.
Türkçe öğretmek istiyorum. Burası neresi?
Burası manav dükkanı. Şurası neresi?
Şurası eczane. Orası neresi?
Orası bakkal dükkanı.
Cumartesi görüşürüz.
Toplantıya geç kalma. Toplantı saat 11'de. Toplantıda apartman sorunları hakkında konuşulacak.
Otoparkta 10 araçlık yer var.
Havuz 2 aydır temizlenmedi.
Toplantıda otopark ve havuz gündeme gelecek.
Toplantıdan sonra pikniğe gideceğiz.
Piknik alanı çok güzel.
Çocuklar oyun oynarlar.
Piknikte çay içer, tavla oynarız. Öğrenci misin?
Okuyor musun yoksa çalışıyor musun?
İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum.
Nerede oturuyorsun?
İstanbul Çamlıca'da oturuyorum.
Evli misin yoksa bekar mısın?
3 yıllık evliyim.
Kaç yaşındasın?
33 yaşındayım.
Kız kardeşin ya da erkek kardeşin var mı?
İki kız kardeşim var. Fatma Çamlıca Lisesi'nde öğrenci. Pelin ilkokula gidiyor.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Sizinle tanışmak çok güzeldi.
Nerede buluşacağız? Kimlerle buluşuyoruz?
Kadıköy sahilde Fatma ile buluşacağız.
Kadir ile yalnızca bir kez karşılaştım.
Fatma ile tanışmak istiyorum. Bu gece buluşabilir misin?
Yolda Pelin ile karşılaştım.
En kısa zamanda tekrar görüşelim.
Yaz kampında tanıştık.
Seninle burada tanışmak ne güzel.
Sana inanıyorum.
Ona inanıyorum.
Lütfen dışarıda bekleyin.
Dışarısı çok karanlık.
Yağmur yağmaya başladı. Yağmurda çok ıslandım.
Üşüyorum.
Doktora gitmelisin. Hastaneye gitmelisin. Vitamin takviyesi almalısın.
Çocuk ağlamaya başladı.
Annesi onu susturamadı.
Çocuğa mama verdi.
Televizyonu kapatabilir miyim? Çocuğun uyumasına engel oluyor.
Kitap okuyabilirsin. Müzik dinleyebilirsin.
Resim yapabilirsin.
Banka diyalogları. Günaydın. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Good morning. What can I do for you?
Banka nerede?
Where is the bank?
Buralarda nerede banka var?
Where is there a bank around here?
Banka ne zaman açılıyor?
When does the bank open?
Banka ne zaman kapanıyor?
When does the bank close?
Para bozdurmak istiyorum.
I want to change money.
Döviz kuru nedir?
What's the exchange rate?
Euro için döviz kuru nedir?
What's the exchange rate for euros?
Hesap açtırmak istiyorum.
I want to open an account.
Biraz para yatırmak istiyorum.
I want to deposit some money.
Biraz para çekmek istiyorum.
I want to draw some money.
Hesabımdan 1000 TL çekmek istiyorum.
I want to withdraw 1,000 Turkish lira from my account.
Para göndermek istiyorum.
I want to send money.
Hesabımda kaç para var?
How much money is there in my account?
Çekimi bozdurmak istiyorum.
I want to cash my check.
Bu çeki bozdurmak, paraya çevirmek istiyorum.
I want to cash this check.
Komisyon alıyor musunuz?
Do you get a commission?
Ne kadar faiz veriyorsunuz?
How much interest do you give?
Hesabıma para yatırmak istiyorum.
I want to put money into my account.
Lütfen bana makbuz veriniz.
Please give me a receipt.
Hesap bakiyem ne kadar acaba?
How much is my account balance?
Yeni bir çek defteri sipariş edebilir miyim lütfen?
Could I order a new checkbook, please?
Bir çek iptal ettirmek istiyorum.
I'd like to cancel a check.
Hesabımı kapatmak istiyorum.
I want to cancel one of my accounts.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Thanks for watching.
Abone olmayı unutmayın lütfen.
Don't forget to subscribe, please.
Alışverişle ilgili cümleler.
Phrases related to shopping.
Hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Welcome, how can I help you?
Yardımcı olabilir miyim?
May I help you?
Size bir şey gösterebilir miyim?
Can I show you with something?
Ne bakmıştınız?
What are you interested in?
Aklınızda özel bir şey var mı?
Do you have something specific in mind?
Beden ölçünüzü biliyor musunuz?
Do you know what size you are?
Tam sizin bedeninize uygun bir şeyimiz var.
I've got just your size.
Üzerinizde harika durdu.
That looks great on you.
Kaç lira? Fiyatı ne kadar?
How much is it?
Bu indirimde mi?
Is it on sale?
Bunu denemek istiyorum.
I'd like to try this on.
Bu çok dar.
It's too tight.
Orta beden deneyebilir miyim?
I can try a medium size.
Onu alacağım.
I'll buy it.
Bunu nasıl ödemek isterdiniz?
How would you like to pay for this?
Kredi kartıyla ödeyebilir miyim?
May I pay with credit card?
Lütfen hediye paketi yapabilir misiniz?
Would you please gift wrap that?
Alışveriş.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız?
Nasıl gidiyor?
Bugün Fatma alışveriş yapıyor.
Yakında kardeşi evleniyor.
Düğün için kendisine kıyafet aldı.
Fatma kardeşini çok seviyor.
Düğünde çok güzel görünmek istiyor. Düğünde çok güzel görünmek istiyor.
İki tane kaliteli elbise aldı.
Gösterişli bir pantolon da aldı.
Kardeşine mutluluklar diliyoruz.